Ankara'da gri soğuk bir hava var. Geceleri hava sıcaklığı 10 derecenin altına düşmeye başladı. Bu yaz doğalgaza en son gelen %38'lik zammın ardından kombilere parmaklar kolay kolay uzanmayacak. Soracağız. Kombiyi ne zaman yakmayı düşünüyorsunuz ve bu kış nasıl geçecek diye. Hava soğumaya başladı. Bu kış nasıl geçecek? Garip kureba için, doğalgazı
Çok zor geçecek.
Çok zor
yakamayanlar için.
Çok zor geçecek.
geçecek abi ya.
Kombiyi nasıl yakacak vatandaş?
Vallahi 40'ta 30'da filan yakarlar abi.
Kısarak yakacak. Kısarak yakacak, evet.
Vallahi.
Hastalıklar artacak. Çoluk çocuk üşütüyor. Üşütme, okullarda hastalıklar başladı. Okulların kantinlerinde pislik var. Tuvaletlerinde pislik var. Çocukların hepsi hastalanıyor. Benim torunumun ikisi birden hastalandı. Bir okul açıldı. İki torun birden bir hafta içinde hastalandı. Evet.
Temizlik kadrosu yok diyorlar.
Evet, temizlik kadrosu yok diyorlar. Personel almıyorlar. Okullar pislik içinde.
Geçen kış nasıl geçti? Bu kış daha iyi olur mu? Öyle sorayım.
Daha kötü olacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Daha kötü olacak. Her geçen gün bir evvelki sene yaratıyor maalesef.
Çözüm
Çözüm <laughs> bu hükümetin değişmesi. Hükümet başka yeni bir seçimler, yeni bir seçim yapılsın, yeni bir hükümet gelsin. Bunlar gitsin artık, yeter, bıktık ya.
erken seçim olmalı mı?
Olmalı bence, evet.
Peki muhalefet de pek niyetli değil herhalde erken seçime. Ne dersiniz?
Bence olmalı. Muhalefete zorlamalı yani, olsun. Ya yeter artık, bıktık ya. Gitsin.
Vallahi havalar soğumaya başladı. Ben de kombi ne zaman yanar acaba, yakabilecek misiniz diye soruyorum.
Yakamayız, da yıkacağız.
Yazın %38 zam geldi doğalgaza en son.
Neye gelmiyor ki? Gelmeyen bir şey yok ki.
Nasıl geçecek bu kış?
Berbat. Cebimiz boş ayrı, gazlarımız boş ayrı, faturalar yüklü ayrı. Emekli sürünüyor zaten. Neredeyse kireç kuyusuna gideceğiz, atılacağız.
Kiminle konuşsam böyle söylüyor. Umudunuzu koruyor musunuz peki? Bahar yakın mı? Gelir mi? Görür müyüz güzel günleri?
Vallahi ne bileyim, arada kelebekler görüyorum havada ama hiç umudum yok.
Erken seçim olmalı mı?
Olmalı. Bu adam gidecekse hemen olmalı. Muhalefet de yok. Zaten onu gönderecek halk da yok. Herkes kaderine razı. Allah bize bir şans verdi. Seçimde kullanın şansınızı dedi. Biz şansımızı kullanamadık. Hep ona, hep ona dedik. Ama hep bize, hep bize demedik. Onun için de bunu çekmeye biz kendi ellerimizle hak ediyoruz. Hakkımızı orada aramamız lazım ama hak arayamıyoruz.
Yine de ben bu halktan umudumu kesmiş değilim, onu söyleyeyim.
Bazen ben de öyle. Özellikle bu hayvan haklarında, hayvanların katliamında ortalıkta gördüklerimden umutluyum. Yani en başta bu kadar sıkıntı sorun varken kediye köpeğe neden uğraşılır anlamış değilim. Sen enflasyonu düşür, emekliye bir çözüm bul, aldığımız ekmeğin, meyvenin, sebzenin fiyatını düşür. Ben o zaman sana diyeyim ki bütün sorunları hallettim, pembe bir Türkiye'deyiz. Bir de onların bize ne zararı var? Peygamber Efendimiz eteğini yırtıp atarken kediyi rahatsız etmemek adına. Sen kediyi köpeği yaradanı severim yarattığından ötürü derken Yaratanın yarattığı kulu öldürüyorsun. Kim veriyor hakkı sana?
Havalar soğumaya başladı. Kombiyi yakabilecek misiniz bu kış?
Vallahi çok zor, çok zor.
En son %38 zam geldi doğalgaza.
Evet.
Nasıl geçecek bu kış?
Vallahi bu kış çok zor geçecek. Bilmiyorum abi, zamı yapanlar düşünsün yani. Bize hiç acıyan yok.
Nelerde fedakarlık ediyorsunuz? Geçen sene nasıl geçmişti kış?
Vallahi geçen sene bir şekilde idare ettik ama şimdi fedakarlık ne bileyim markete falan gitmiyoruz, az gidiyoruz yani. Yiyecekten içecekten biraz kestik. Eti falan gördüğümüz yok zaten. Bu şekilde gidiyor bakalım hayat nereye kadar gidecek. Hiç hoş değil yani.
Umudunuz var mı geleceğe dair?
Vallahi geleceğe dair hiç de umudum yok. Hiç yok yani. Vallahi böyle gidiyor işte. Bunun değişeceğini hiç zannetmiyorum.
Erken seçim
Erken seçim olsun isterim.
nasıl olacak?
Vallahi işte olmasını isterim ama olmuyor. Engeller var. Ne bileyim bir şey diyemiyorum yani şimdi o konuda.
Muhalefet biraz daha mı bastırmalı?
Vallahi muhalefet zaten <laughs> istediği bastırıyor, bastırmıyor da karşı taraf pek yanaşmıyor yani.
Hava soğudu.
Ama ne yapıyor?
Abo, abo.
Kombileri ne zaman yakacağız?
İrfan
Yakabilecek misiniz bu kış?
Tayyip ne zaman yardım ederse o zaman.
%38 zam yaptı en son. Daha ne yapsın?
Yok, %100 almayacak. Almayacak.
Doğalgaza en son yazın %38 zam geldi. Havada 10 derecenin altına düştü geceleri. Kışın nasıl ısınacaksın?
Ben ona inanıyorum, güveniyorum. Ne diyorsa doğrudur, yapacak.
Kime?
Tayyip'e.
Güveniyorsunuz, inanıyorsunuz. Sonsuz.
İnanıyorum, sonsuz.
22 yıl olmuş. 20.
Az, 22 yılda toparlayamaz kendini kimse.
Ne kadar olması lazım?
44.
40, 44 sene sonra yaş kaç olacak efendim? Kısmet olursa.
Ülke bize kalacak işte. Yaş önemli değil. Yaptığı eserler kalacak.
Hangi eserini en çok beğeniyorsun?
Vallahi bütün eserlerini seviyorum Cumhurbaşkanı'nın.
Efendim, beyefendi içinden geliyor.
İçimden geliyor, içimden.
Sonsuz güveniyorum diyor.
Ben imamcılardanım. Sülalemiz bütün imam.
O zaman sırtınız yere gelmez.
Gelmez. Mümkün değil. Gelmedi de. Gelmiyor da.
Biraz kinayeli geldi bana söz.
Yok gelmedi. Doğruları söylüyorum. Ne hükümete ne hiç kimseye ihtiyacım yok. Onda aram iyi.
Siz en tepeden bağlanın.
Sadece avradımı aldı gitti. Biraz küsüm, konuşmuyor günlerde.
Diyorum ki kombiyi ne zaman yakacaksınız?
Artık yani.
%38 zam geldi.
İrfan Bey hoş. Yani kombi olayına gelince biz merkezi sistemde oturuyoruz burada.
Ne kadar ödediniz geçen kış?
Merkezi sistem, geçen kış 1500 lira ödedik. 12 ay boyunca 1500 lira ödedik. İki tane zam geldi üstüne. Sanıyorum herhalde ayda 3-4 bin liradan aşağı olmaz. Bu da emekli maaşlarıyla mukayese ettiğince herkes satürü olacak, üşütecek. Yani bunun bir açıklaması yok, maddi bir açıklaması yok. Çünkü bu maaşla maddi bir hesap yapılamaz. Yani yapamıyoruz da. Hani Allah'a dua etmekten başka çaremiz yok. Havalar biraz sıcak geçsin. İşte ekmek, halk ekmeğimiz var. 6 liraydı, o 8 lira olmuş. Hani halkın yediği bir de ekmek var biliyorsunuz. Ekmeği de şimdilik alabiliyoruz İrfancığım. Gelelim, ekmek alabiliyoruz.
Neyse ki ekmek alabiliyoruz en azından.
Kombiyi de haftada 2 gün yakarız. Diğer günler işte yok, aileyi komple kabul ettiririz.
Bu sefer sağlık masrafları artacak ay.
2 gün yakarız, 5 gün yakmayız.
Battaniyeyle otururuz, o zaman dengeyi kurarız. Yani çünkü biz geçinebiliyoruz, herkes geçinebiliyor. Eskiden ev, araba hayali kurarken şu anda bir bisiklet hayali, böyle bir hayalsiz, geleceğe pek umutla bakmayan bir toplum halindeyiz.
Peki sorayım o zaman, bahara nasıl erişir bu ülke? Güzel günler nasıl gelir?
<laughs> Güzel günler gözükmüyor gibi sanki.
Umutsuzsunuz.
Umutsuzuz. Şimdi ben çok konuşacağım ama Dilruba gibi olmayayım.
<laughs> Bir de ondan korkuyoruz değil mi efendim?
Olmayayım ya. Evet, ondan korkuyoruz bir şey.
İçeride hiç durduk yere.
Yok yani tabii ki bir şey söylersen ceza mı?
Şayet siz farkına varmadan cezalık bir şey söylerseniz ben müdahale ederim zaten, korkmayın efendim. Altın makas işletiyoruz artık.
Kötü artık ya, gidişatımız iyi değil.
Yani durum bu.
Yani eski şeyler tadı tuzu yok hiçbir şeyin. Ne yemede giymede de bile öyle, artık her şey değişti. Değişti yani.
Geçen kış nasıl geçmişti? Bu kış daha iyi olur mu?
Hayır, bu kış iyi olur, iyi olur mu? Daha çok zamlandı, yakmayacağız. Benimki kombi kartla alıyorum, artık herhalde alamayacağım.
Battaniye altı.
Battaniye altında kalacağız yani. Yapamayız.
Bu sefer ilaç masrafı, tedavi masrafı.
Artık bitkisel şeylerle <laughs> tedavi edeceğiz kendimizi. Kendi kendimizin doktor olacağız.
Ne tavsiye edersiniz? Ha?
Doktor olacağız. Kendi kendimizin doktor olacağız. Çok zor ama ya, çok zor.
Peki efendim.
Hayat zor.
Hava soğumaya başladı. Kombileri yakabilecek misiniz bu kış diye soruyorum.
Biraz zor.
%38 zam yaptılar en son doğalgaza. Nasıl geçecek bu kış?
Merak et, bakan bir yalan mı söyledi, doğru mu söyledi, bir şeyler söyledi ama enflasyonu körüklememesi için bir müddet idare etmeye çalışacağız dedi. Zamsız.
Peki enflasyon sebebi ne sizce?
Enflasyon sebebi belli, saray tek kelimeyle.
Nasıl değişecek?
Bu iktidarın değişimiyle ancak gerçekleşir.
Erken seçim olmalı mı?
Tabii ki.
Pek muhalefet de bastırmıyor erken seçim için ama.
Bastırıyor da belli kanallar veriyor. Aslında bastırıyor.
Duyulmuyor diyorsunuz muhalefetin sesi.
Tabii. Duyurmak istenmiyor. Duyuruyor da duymazlıktan geliyor.
Şu torbalar nasıl doluyor? Kaça doldurabildiniz? Ne aldınız? Onu sorayım en son bir de.
Belli yok. En son ekmek alabildim işte bunları. Tarife gerek yok. Herkesin gözü önünde.
Soruyorum.
Vallahi da henüz yakmadık ama akşam donduk, yakamadık maalesef.
Nasıl geçecek bu kış?
Çok zorlu geçecek.
Nelerden fedakarlık ediyorsunuz?
Vallahi işte bir takım şeyleri kısıyoruz. Kombiyi kısacağız. Battaniyenin altında oturacağız.
Belki sağlık giderleri artmaya başlayacak.
Vallahi bilmiyorum ya ne yapacağımızı bilmiyorum. Geçen yıl zor geçti. Bu yıl daha da zor geçeceğini tahmin ediyorum.
Peki nasıl erişeceğiz baharlara, güzel günlere?
Şüpheli. İnan ki gelmiyordum çoktandır. Her şey %200. %200 olmuş. Bir tek fincan 339 liraya, tek fincan. Çok şaşırdım. Birbirimize hediye de alamayacağız.
Ah, hediye mi almaya gelmişti?
Evet, maalesef.
<laughs> Artık o günler geride kaldı.
Maalesef.
Niye böyle oldu onu sorayım. Sebebi nedir?
Ya niye böyle oldu? İşte ücretlinin sırtından zenginlere Yani teşvik maalesef bu.
Zengin daha da zengin.
Zengin daha da zengin.
Bizim payımıza da yoksullaşma düştü. Muhalefet sizce, onu sorayım en son, erken seçim demeli mi? Bugün seçim demeli mi yoksa?
Demeli tabii ki yani. Yani şimdi Erdoğan'ın da erken seçimde aday olabileceği düşünülüyor. Acaba onu mu düşünüyorlar? Yani zamanında olsa da olmasa diye.
Zamanında olsa aday olamaz mı sizce yoksa değiştirirler mi?
Zannetmiyorum. Olur, olur, olur. Hiç değişeceğini zannetmiyorum.
Hava da soğumaya başladı. Kombiler yanabilecek mi? Bu kış nasıl geçecek diye soruyorum.
Vallahi bu kış zor. Merkezi sistem bizimki. Kapatma imkanın da yok.
Faturalar nasıl ödenecek diye düşünüyoruz.
Nasıl ödenecek? Her ay bir geliyordu, 1,5, iki gelir.
Nereden kısacaksınız?
Kısma imkanım yok.
Niye böyle oldu Türkiye?
Ama büyüklerimize soracağız onu.
Sorduğumuz zaman da başımız belaya giriyor.
Evet. O yüzden kısa kesim.
Seçim olmalı mı en son onu sorayım, erken seçim.
Hiç umudum yok. Olsa da olmasa da.
Kombiyi ne zaman yakmayı düşünüyorsunuz acaba? Bu kış nasıl geçecek?
Bir hafta sonra olabilir, o kadar soğuk oldu. <laughs> Ama çok pahalı oldu, daha bilmiyoruz.
%38 zam geldi doğalgaza en son. Geçen kış zaten zor geçmişti. Bu sene nasıl olacak?
Çok zor olacak, biz çok düşünüyoruz ve korkuyoruz. Allah bize yardımcı etsin. Çok korkuyoruz.
Nerelisiniz efendim?
Ben Gürcüyüm, Gürcistan'da geldim. Burada yaşıyorum.
Nasıl idare ediyorsunuz?
Çok zor idare ediyorum ama inşallah umutum var.
Nasıl çıkarız bahara, güzel günlere? Umudunuz neye dayanıyor?
Umudunuz daha sıcak günler bekliyorum İnşallah. Her şey iyi olacak Türkiye için. İnşallah.
En son doğalgaza %38 zam geldi. Kombiler ne zaman yanar?
Yani bilmiyorum, Kasım, Aralık yakarız herhalde.
Nasıl geçecek bu kış?
Bilmiyorum. İnşallah güzel geçer.
Ekonomik kriz ortamında her şeyden fedakarlık yaparak ayakta kalmaya çalışıyor vatandaş. Siz nelerden fedakarlık ediyorsunuz mesela?
Biz de her şeyden fedakarlık ediyoruz yani. Yememizden, içmemizden, her şeyden, bilebildiğiniz her şeyden fedakarlık ediyoruz.
Peki umudunuz var mı güzel günlere dair?
Var. İnşallah <laughs> yani umut ediyoruz.
Umutlanmanızı kim sağlıyor bu ülkede, öyle söyleyeyim.
Kimse sağlamıyor aslında. <laughs> Kendi kendimize umutlanıyoruz diyebiliriz.
İyimser olmaya çalışıyorsunuz.
İyimser olmaya çalışıyoruz, evet, aynen.
Nasıl geçer bu kış?
Bu havada yakarsak kışı nasıl bitireceğiz?
Kış anı. Nelerden fedakarlık ediyorsunuz? Bütçeyi denkleştirmek için öyle sorayım.
Vallahi her şeyden kısıyoruz.
Burası yine uygun fiyatlı bir yer. Gimsa'ya alışverişe gelenler biraz daha uygun olduğu için tercih ediyor ama nasıl doluyor fileler? Dolabiliyor mu?
Nerede?
Nasıl olsun isterdiniz?
Daha uygun.
Nerede hata yapıyoruz acaba?
Ne bileyim.
Hava soğumaya başladı. Bu kış nasıl geçecek diye soruyorum.
Abi yurttayız. Evet, yurdumuz bir hafta yurda gittik. Şimdi yurdumuz değişti. 3 otobüs değiştiriyoruz. Ve yurdumuzda daha birçok şey eksik yani.
Üç otobüsle mi gidiyorsunuz?
Evet.
Nerede bu yurt?
Okulumuz, bizim yurdumuz Batıkent Ergazi'de ama bizim okulumuz Etlik'te.
Şimdi bu kaçıncı vasıta beklediğiniz?
Bu 3.
Üçüncü. Yani neredeyse bütün gün yolda mı geçiyor?
Evet, bütün gün yolda geçiyor.
Umudunuz var mı güzel günlere dair?
Her zaman olacak. Her zaman umutluyuz.
Tek umudum gençlikte diyeceğim ama gençler de yurt dışına gidiyor. Son 5 yıl içinde 1 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Avrupa Birliği ülkelerine ve Amerika'ya iltica başvurusunda bulunmuş.
Haklılar. Yani burada insanların umut görmemesi çok normal yani. Ama her zaman umutlu olmalıyız yani.
Geçen kış zor geçmişti ve vatandaşa göre bu kış daha da zor geçecek. Bahara erişmek içinse umutları taze tutmak gerekiyor. Videoyu izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz Alan YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Haftaya görüşmek üzere.